Merhaba A-Link Rusça sevenleri. Başlangıç seviye Rusça derslerinin 4. dersine hoş geldiniz. Ve bu derste biz sizinle Rusça alfabenin öğrenimini bitiriyoruz. Son 10 harf öğreneceğiz ve bundan sonraki derslerimiz artık Kiril harflerle yazılacak. Önce 8 ünsüz harfine bakalım. Bu harflerin çiftleri yok, tek başına geziyorlar. İlk 4 harf sesli ünsüzler ya da Türkçe yumuşak ünsüzler diyebiliriz. Ve diğer 4 harf sessiz ya da Türkçe tabiriyle sert ünsüzler. Sesli ünsüzler L, M, N, R alfabede bu şekilde okunuyor. Sesleri L, M, N ve R. Harfleri hatırlamak için yine hayal gücümüzü kullanalım. Mesela L harfi biraz pantolona benziyor ama sol paçası sola doğru kıvrılmış bir pantolona. Eğer İngilizceniz varsa sol biliyorsunuz ki left, L, öyle hatırlarsınız. İngilizceniz yoksa sol sözcüğünün son harfi L, L. Yani P ve L harfleri, matbaa harfleri birbirine benziyor. El yazısıyla benzemiyor ama kitapta okurken onların benzerliğini görebilirsiniz. Böyle sola doğru kıvrılmış bir pantolonun paçası L harfi. L. L değil, L sert okunuyor. Bir sonraki harf M harfi. Türkçe'de Rusça aynı M yazılışı da benziyor. Yalnız el yazısıyla farklı, onu sonra öğreneceksiniz. Sonraki harf N harfi. N harfini hatırlamak için negatif sözcüğü aklınıza getirin ve ne yapalım biz negatifi bloke edelim. Hiç kimse negatif halde gezmek istemez. Diyelim ki negatifi bloke aldık, sağ ve solda kapattık. Negatif N harfi. R harfi, R sesi. Rusça sert söylenir. R. Hatırlamak için rugan çizmesini, rugan çizmesini alalım. Bunu ters koyalım ve bu harfi benzetelim. Rugan çizmesinin R harfi. Şimdi sessiz sert ünsüzlere geçelim. İlk öğreneceğimiz harf H harfi. Okunuşu K diye çoğu zaman aktarılıyor. Neden? Çünkü bu harfi daha boğazından çıkartıyoruz ve sanki K harfi söylüyormuşuz gibi telaffuz ediyoruz. K, K gibi. Tabii ki tam K olmuyor ama sert H harfi çıkmalı. H, H, H değil, H sert. Belki de Arapçanız varsa çıkartabilirsiniz kolayca. H.
Nasıl hatırlayacağız bu harfi? Yine hayal gücümüzü kullanalım ve bu harf çarpıya benziyor. Şimdi şöyle diyelim. Haneye hamle attım. Türkçe nasıl? Hane hamle değil mi? Yumuşak olacak. Rusça h. Haneye hamle attım ve çarpı işareti koydum. Hane, hamle ama hane, hamle aklınızda kalsın. Sert H. Bir sonraki harf telaffuzu zor, hatırlaması belki de zor ama başarmanız gerekiyor ve başarırsınız. S harfi, S. Bakın S harfini söylerken dilin ucu alt dişlerinin köklerinde olmalı ve dilin üst kısmı üst damağa vurmalı. Zaten damak tek, üstü de damağa vurmalı. S. Diliniz bu pozisyondayken Samsun'un sesi harfini söyleyiniz. Bakın çıkmayacak. Sanki biz S harfini engellemeye çalışıyoruz. S. S. Dilinizi üst damağa vurmazsanız S harfi çıkar. Samsun'un sesi. Vurduğunuzda ise S çıkıyor. Yani şöyle de olabilir. T harfini söylerken aslında T değil de Samsun'un sesini söylemeye çalışıyor. Sanki T ve S harfi birbirine savaşıyor gibiler. Hatta tsunami belki de söylersiniz. Tsunami. Orası T, S, tsunami gibi araya I koymadan tsunami. S, T. Sirk. Türkçesi sirk, Rusça tsirk. Türkçe silindir, Rusça tsilindir, tsilindir. Çar, Rusça tsar ya da tsigan, çingene. Bir sonraki harf Ç harfi. Ç harfi çekmeceye benzetelim. Açık çekmece. Çekmeceyi açalım. İçine çeyiz koyalım. Çekmece, çeyiz, açık çekmece. Ç harfi. Ve son harfimiz Ş harfimizdir. Ş. Alfabede şça olarak telaffuzunu duyabilirsiniz. Sözcüklerin içinde yumuşak çift şa gibi okunur. Ş, ş. Bu harfi hatırlamak için şamdanı alttan sağ tarafta aşçımız tutsun. Aşçı, şamdan, şçı olduğunu hatırlarsınız. Aşçı şamdanı tutuyor. Şimdi öğrendiğimiz harflerle alıştırmalar yapalım. İlk satırı okuyoruz ve ilk satırda L harfini çalışıyoruz. Ses L. Lampa, lale, Laz, pole, lord. Sert ünlüler ünsüzleri sertleştiriyor. Yumuşak ünlüler önceki ünsüzleri yumuşatıyor. Görüyorsunuz. La, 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 lampa, lale, laz, pole, le, lord, lo, lo değil, lord. Şimdi lo geliyor. Lor, lor, r sert Rusça, lor. Balık, ı sert harf, balık. Şimdi yumuşak geliyor. Balina, balina. Rusça'da ince kalın harflerin uyumu yok arkadaşlar. Kalın harften sonra birden ince harf gelebilir. İlk önce zorluk çekebilirsiniz ama sonra alışırsınız. Evet, öyle bir özelliği var. Şimdi M harfinin pratiğini yapalım. Mart, mantar, mer, meclis, moda, möt, mı, mir. Yine ünlü kalın ve ince harflerine dikkat ediyoruz, değil mi? Bunlar kalın mesela mart, mantar, mer kalın. Biz buna sert diyoruz Rusça. Şimdi biraz ince. Meclis, moda kalın. Şimdi ince geliyor. Möd kalın, mı ince, mir. N harfini çalışalım. Nazik, k dedim. Nazik normal Türkçe'de ama bunu yumuşatma işaretiyle yumuşatmadık. Bu yüzden nazik okuyalım. Türkçe kelimeleri Rusça versiyonları <laughs> diyelim. Няня, няня, iki tane yumuşak. Няня, dadı. Şu anda sözcüklerin anlamları öğrenmenize gerek yok. Önemli değil. Şu anda sadece doğru telaffuzuna odaklanıyoruz. Nine, ince, kalın, nine. Nörolog, nörolog. Hatta normalde kurala göre vurgusuz OA gibi okunuyor ama biz şimdi olduğu gibi okuyalım. Hatta Türkçe sözcük olduğu için nörolog ama Rusça nörolog diyelim. Nörolog. Niyet, niyet. Y gibi okuyoruz. Çift sesli çünkü ünlüden sonra geliyor. Net. Ünsüzden sonra ünsüzü yumuşatıyor. Net. Ne? Sözcüğün içinde nasıl okunuyor? Ni. Çünkü sözcükle bitişik. Okuma kuralları daha öğreneceğiz sizinle. Ve nem. Ve son satır R harfinin pratiğini yapıyoruz. Rom kalın, ince. Römork, ince kalın. Römork. Türkçe römörk gibi değil mi oluyor? Biz bunu yazalım. Bir ince bir kalın. Römork. Radar. Ray.
Боря, kalın ince. Боря, ря, ince. Nasıl yumuşatıyor değil mi R harfini? Ря diyor. Yine yumuşak. Ряд, ряд. Yumuşak Rusça, tekrar söylüyorum. Türkçe ince. Harfi nasıl tanımlandığı çok önemli değil. Önemli olan doğru okuyabilmenizdir. Ruble, ruble, rü ince. Rüşvet, rüşvet ve rüya diyelim ve bitirelim bu alıştırmayı. Bir sonraki alıştırmada H, C, Ç, Ş harfleri çalışalım. H harfini çalışıyoruz. Hızlı okuyalım. Hazine, hurma, hücre, hücre yazdık değil mi? Hücre, E yazabilirdik burada. Hücre, hep, hediye, hoca, hödük. Y harfi arkadaşlar yabancı sözcüklerde çoğu zaman E gibi okunuyor. Mesela projekt diye yazıyoruz ama proekt okuyoruz yabancı sözcük olduğu için. Burada da hücre yazıyoruz ama hücre olarak okuyabiliriz. Bu kafa karıştırıcı biraz oluyor. Rus kökenli sözcüklerde Y gibi okunuyor. Yabancı dilden Rus diline geçen sözcüklerde genellikle E gibi okunuyor. Hatta mesela Serdar ismi istiyorsanız Serdar olarak da yazabilirsiniz. Yabancı olduğu için Serdar olarak okunulabilir. İstiyorsanız S, E ile de yazabilirsiniz. S harfini geçelim. Цаца, цапля, цыган, çingene demiştik. Tsıt, tsıt, ağzını kapat gibi birine söylerken tsıt. Пацан, пацан, serseri delikanlı. Пацан. Dediğim gibi anlamlar çok önemli değil. S harfini okumaya çalışın. Ç harfini geçiyoruz. Çaba, koç, haç, kulaç, çay. Ş harfini geçiyoruz. Aşçı. Türkçe gibi yazdım ama Ş harfi Rusça'da yumuşak bir harf arkadaşlar. Bu yüzden bu harften sonra birincisi I harfi yazılmaz asla. İkincisi hep yumuşak okunur. İ, aşçı. Şimdi o kuralı boş ver. Biz Türkçe yazılışı gibi yaptık. Aşçı ve şçı harfini burada net bir şekilde görüyoruz. Yabancı sözcük olduğu için. Yoksa Rusça'da ş değil ş, ş okuyoruz. Daha yumuşak, çift ş, yumuşak ş harfi gibi. Borşç, Щука. U sert bir harf. Evet, ama Ş harfi yumuşak olduğu için U olarak görmüyor onu. Ü olarak görüyor. Yani U olarak görüyor. Щука. Щука. Пища. Ya olarak görüyor. A değil. Пища. Ya gibi. Пища. Проще. Evet ve son iki harf kaldı. Aslında bunlar birer işaret. Мягкий знак yumuşatma işareti ve твердый знак sertleştirme işareti. Bu işaretler ne işe yarar? Tabii ki sözcüğün sonunda yazıldığında bu sözcüğü yumuşatır. Mesela bizim burada nazik sözcüğü. Burada yumuşatma işareti koymadığımız için Rusça nazik okunur. Ama koyarsak nazik. Birinci vazife harfi yumuşatmak. İkincisi harfleri birbirinden ayrıştırmak. Mesela buraya мягкий знак koymazsak P olarak okuyacağız. Mesela Pelin. Burada görüyoruz. Ama koyarsak artık P olmaz. Pye, pye, piyesa, piyesa. Sertleştirme işareti de sadece ayrıştırıcı vazifesini görüyor ve sertleştirme işaretiyle bir sözcük okurken kısa ı varmış gibi okuyoruz. Yani burada kısa i, piyesa, kısa i varmış gibi düşünün. Piyesa. Sertleştirme işareti olsaydı piyesa, biraz daha sert okurduk. Şimdi alıştırmaları yapalım ve biraz daha bu konuyu açığa kavuşturalım. Bol, мягкий знак yok. Bol ama bol okumanız zor olabilir. Çünkü o harfi sert bir harf değil mi? Yani kalın Türkçe ve ısrarla bol çıkabilir. İşte çıkmaması için ilk önce i koyuyoruz. Uzun i. Boli. Sonra i harfini kısaltıyoruz. Kısaltabildiğimiz kadar. Düşünün ki burada yıldızın y'si duruyor. Bol, bol, bol. Marka. R ve K harfi arasında yumuşatma işareti yok. Sert okuyoruz. Marka. Ama burada R ve K harfi arasında yumuşatma işareti var. Borika, borika. Yazılışta yumuşatma işaretini üstten bir apostrof olarak belirtiyoruz. Borika, borika. Erkek ismi gördüğünüz gibi. Lu, lu. Yumuşatma işareti yok. Şimdi var. Liu, liu. Liu döküyorum, akıtıyorum. Çok önemli değil. İsimler böyle eğlenceli olsun diye yazdım ama biz neye odaklanıyoruz? Sadece telaffuzuna. Lu, liu. Sol, sol, l, kısa i. Sol, sol. Pol, мягкий знак yok. Pol, kısa i varmış gibi. Polka, Polka. Polka raf, polka dans türü ve Polonyalı kadın. Bunlar neden yazdım? Мягкий znak bazen sözcüğün anlamını değiştiriyor. Bu yüzden sözcüklerin içinde мягкий znak varsa мягкий znak ile okumaya çalışıyoruz. Yoksa sert okumaya çalışıyoruz. Polka, raf, polka. Полет, uçuş, польет, sulayacak. Evet, böyle ufak bir ayrıntı ve bambaşka bir anlam. Полет, польет. Şimdi sertleştirme işaretiyle bir alıştırma yapalım. Сел, oturdu. Съел. Ne yapıyoruz? Kısa ı harfi varmış gibi hayal ediyoruz. Съел, съел. Сел oturdu. Съел bir şey yedi. Семь 7 rakam. Съем yiyeceğim. Обед öğle yemeği. Объект obje. Объект. Hafif de uzatabilirsiniz ayrıştırmak için. Объект. Выехать. Araçla çıkmak bir şeyin içinden, garajdan mesela. Въехать. Въехать. Burada ı harfi ve bunu da biliyoruz ki ı gibi okuyoruz. Fakat burada görüyoruz ki ı uzun okuyoruz. Выехать. Burada kısa ı ve vurgu zaten y harfinin üzerinde. Въехать. Въехать. Bu iki benzer sözcüğü farklı bir şekilde söylemek ilk baştan zor olabilir. Ama tekrar söylemeye çalışalım. Выехать. V vurgulu uzatıyoruz. Выехать. Şimdi въехать. Y vurgulu, Y uzatıyoruz. Въехать. Bu da araçla içine girmek. Ve son sözcük поделка, el işi, ufak eşya и подъем. Подъем, yokuş. Подъем. Evet arkadaşlar, sizi tebrik ediyorum. Bütün Rus harfleri öğrendik. Hatta sadece harfleri öğrenmekle kalmadık. Onları güzelce sınıflandırdık. Bu sınıflandırmalar okuma kurallarında size çok yardımcı olacak. Harika okursunuz, harika telaffuzunuz olur.
Harflerin niteliklerini belirterek sizinle birlikte öğrendiklerimizi bir tekrarlayalım. İlk çiftimiz ünlü harfler A sert harf, Ya yumuşak ünlü harftir. Bir sonraki çift O sert ünlü, Yo yumuşak çift sesli ünlü. I sert ünlü, İ yumuşak tek sesli ünlü, kısa i, kratkaya i ünsüz harftir. E sert ünlü, Y yumuşak çift sesli ünlü. U sert ünlü, bunun çifti U yumuşak çift sesli ünlü. B çınlayan sessiz harf, çınlayan ünsüz, bunun çifti P boğuk sessiz harf, boğuk ünsüz.
V çınlayan ünsüz, F boğuk ünsüz, G çınlayan ünsüz, K boğuk ünsüz, H boğuk ünsüz. Bu üç harf gırtlaktan çıkan harflerdir. Bunları üçlü olarak hatırlamanız ileride okuma kurallarında yardımcı olacaktır size. G, K, H hepsi gırtlaktan çıkan harflerdir. D çınlayan ünsüz, çifti T boğuk ünsüz. J çınlayan ünsüz, Ş boğuk ünsüz. Z çınlayan ünsüz, S boğuk ünsüz. L çınlayan ünsüz, M çınlayan ünsüz. Bu harflerin çifti yoktur. N çınlayan ünsüz, Ç boğuk ünsüz, Ş boğuk ünsüz, Ç ve Ş harfleri daima yumuşak harflerdir. S harfi boğuk ünsüz, daima sert harftir. R harfi çınlayan ünsüz ve son işaretler yumuşatma işareti ve sertleştirme işareti.
Şimdi alfabenin sıralamasını öğrenelim. Bize nerede lazım olacak? Mesela sözlükte bir sözcük ararken, değil mi? Lazım olabilir. Telefon rehberinde yine sıralamasını bilirsek ismini kolay bulabiliriz. Başlıyoruz. A, B, V, G, D, Y, Y, J, Z, I, I краткая, K, Л, М, Н, О, P, R, S, T, U, F, H, C, Ч, Ш, Щ, твердый знак, И, мягкий знак, Э, Ю, Я. Harflerin sıralamasını kolayca öğrenmek için arkadaşlar size şu iki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada bu harfler Gruplandırılmış ve bir şiirmiş gibi söylenmiş. Şiir olarak ezberlersiniz. Rusça alfabenin sıralamasını kolayca aklınızda tutarsınız.
Rusça alfabe ve ses sistemi konusunu tamamen bitirdik. Bu zor olan konuyu size çok zor gelmesin diye elimden geleni yaptım. Umarım faydalı olmuş ve harfleri unutmazsınız ve karıştırmazsınız. Fakat Rusça okumak sizin için henüz biraz erken. Çünkü Rusça yazıldığı gibi telaffuz edilen bir dil değildir. 5. dersten itibaren sizinle Rusça okuma kurallarını öğrenmeye başlayacağız. Kurallarını gördükten sonra artık rahat rahat Rusça yazılan bütün metinleri okursunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.